Merhabalar efendim, merhabalar, nasılsınız? Ay efendim, başkent Ankara çok soğuk gerçekten. Ne olacak böyle? Kar da yağmadı efendim, görüyorsunuz değil mi? Kar yağdı beyaz, üşüdüm durdum. Yine geldi yaz, bekledim durdum. E dön gel artık yar, Allah'ın için. Miden mi gitsem acaba, ne yapsam ayol? Aa, miden mi gideyim yoksa e, Laço gibi mi? Anlamadım yani. Şarkıyı diyorum. Do, re, mi, fa, so, la, si. Yani. Evet efendim, merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Abla askerliğini nerede yaptın? Bitlis'te. Bitlis'te beş minare. Beri gel oğlan, beri gel. Aldın mı cevabını? <laughs> Ay efendim. Evet, kimleri görüyorum efendim? Mogalo demiş ki abla seni çok seviyorum demiş. Evet. Abla Seda Sayan'ın gençliğine benziyorsun. Aa, çok mersi efendim. Gerçekten çok da beğenirim Seda Sayan hanımefendi efendim. Evet. Ay efendim, ben de ıhlamur yaptım da ıhlamur. Ee, Ankara'dan e, bu, bu arada yeni katılanlar, yayınım Ankara'dan efendim, hoş geldiniz. Sibel abla rujunun markası ne? sıfır on sekiz efendim. Simay hanımefendi sormuş efendim. Evet. Aa, Yılmaz Bey demiş ki ne? Midem bulandı. E ben mi seni zorla çağırdım buraya Yılmaz? Midem bulandıysa o zaman çık arkadaşım yani benim yayınımdan. Nerede benim moderatörüm? Burada değil mi Masal?
Bir tane daha moderatörüm vardı, ona bakıyorum da. O gerekenleri yapar efendim. Evet. Bakalım efendim, alttan katılanlar, beğeni yapanlar efendim, yayınıma destek olanlar, yeni gelenler, beni takip edenler, hepiniz hoş geldiniz efendim. Burada efendim mod demiş. Evet, moderatörüm burada efendim. Ondan sonra abla orada hava nasıl? Ay çok soğuk hayatım. Ankara, başkent Ankara'da çok soğuk gerçekten. Ondan sonra ben de şey kaynattım, ıhlamur kaynattım da ıhlamur içiyorum. İçinde nane limon da var, evet. Ha yoksa yani benim sesim daha da kalın. Ama e, e, nane limon kaynatıp da içtiğim için. Siz kimsiniz? İlk defa görüyorum. Sevgili Seval hanımefendi, keşfetteyim. Adım Sibel Baysal efendim. Tanıtayım kısaca kendimi. Tanıtmış oldum efendim bu arada. Evet, Gül Karademir e, güzel olur demiş moderatörüm. Ihlamur demiş. Evet canım. Kerim demiş ki ne tövbe bismillahirrahmanirrahim merhaba nasılsın demiş. Ha. Evet, Seval Çukur hanımefendi demiş ki süpersiniz, yeni gördüm. Keşfetten geldim demiş. Çok teşekkür ediyorum sevgili e, Seval hanımefendi. Sen mi yazdın benim alın yazımı? Sen mi çizdin benim yalnızlığımı? E, Güllü merhaba şekerim demiş. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Evet, Gül hanımefendi demiş ki ne Türkçeniz ne kadar düzgün. Abla keyfin nasıl? İyi mi? Her şey yolunda mı? Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Azrail'im gelir kendi, ne ader ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Buyurun Seval Hanımefendi. Evet Monisa, teşekkür ediyorum.
Efendim sürpriz bir konuğum var. Onu bekliyorum. Bakalım gelecek mi? Yani gelirse onu alacağım efendim. Evet. Huzur demiş ki kardeş ben geldim. Ee, hoş geldin abi. Gerçekten. Hoş geldin canım. Selam Ankara'dan canım demiş Şaban. Merhabalar Ankara'dan efendim. Ben de sıfır altı Ankara'dayım. Siz neresin? Türk sanat müziği akşam oldu hüzünlendim ben. Akşam oldu hüzünlendim ben yine. La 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 lay lay. Hasret yayın açık o. Hasret kaldım gözlerinin rengine. Kız yayın açacaktım. Bu şekilde nasıl alayım seni? Başak Ateş hanımefendi hoş geldiniz. Aa Şükran abla yayın açacaksın. Ben misafir konuğu mu alıyorum burada? Aa bilmiyoruz, bilmiyormuş gibi. Kaçıncı e, efendim konuğum geldi, sürpriz konuğum. Onunla P K atacağız. Ama e, yayın açmamış. Yayın aç. Güzel hanımefendi. Şükran hanımefendi yayın açınız efendim. Bu şekilde nasıl alayım ben sizi? Olabilir yani herkesin kendine göre hassesi vardır efendim. Yani.